Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocukça yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yerin hasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır bu şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şarkı videoları çektim. Gördüğünüz gibi daha demin şarkı oynadım. Bugün sizlerle miniş olacağım. O zaman miniş oynamaya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün miniş açacağız. Gördüğünüz gibi benim ellerimi görüyorsunuz. Bugün miniş açacağız. O zaman hemen bıçak getirip geliyorum. Tabi o işlemi ablam yapacak, değil mi abla? Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda geldik değil mi? Evet arkadaşlar, şu anda ablamla bunu açacağız. Şu anda nasıl keseceğimiz yer yok. Böyle bir miniş var. Bir de miniş oyunları da çekmek istiyorum. Abla kesiyor musun? Kesiyorum. Sen bir sussan keseceğim de. Of, bu niye kesmiyor ki?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi minişlerimizi açtık. Bir tane ördek minişimiz var. Bir tane kaplumbağa minişimiz. Bir tane yine çocuk minişimiz. Bir tane baba minişimiz var. Bunu baba olarak kullanacağım. Bunu da anne olarak kullanacağım ya da abla olarak kullanacağım. İki tane böyle ağacımız çıktı. Of abla ya, çok daha güzeller. Tamam kardeşim. Ağaçlar da güzel biliyorum. İki tane böyle güp güzel ağaçlarımız çıktı. Minişlerimizi seviyorsanız, yani minişleri seviyorsanız abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Kardeşim şimdi seni çekiyorum. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, bu arada ben bana mı da merhaba. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Nişledim. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın.